Arkadaşlar bugün Su Parkı yani Water Park, benim Water Park oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Benim Su Parkım oyununun yapımını oynuyoruz. Eğer Su Parkı yapımı derseniz direkt çıkar ee, e, şey oyun Roblox'ta. Ee, arkadaşlar ben burada bayağı bir e, gelişmiştim. Öyle size açmak istedim. Gelişeyim biraz dedim. Öyle açayım yoksa mahcup kalırım diye. Ee, biraz geliştim arkadaşlar. Şimdi su e, rebirth yapacağım. Yani yine doğuş yapacağım. Onun için uzun kaydırağa ihtiyacım varmış benim. Direkt gidip uzun kaydırağımızı alalım. Düz kaydırak, kenar kaydırak, geç, geç. Buna uzun bir kaydırak var. Hem de iki tane alıp onu oraya koyacağım. Yani su parkımı eklediğimde ee, bana şey verecek. Hadi ya, öf. Uzun kaydırak arkadaşlar bitmiş. Çok üzülüyorum. Bitmiş. Of ya. Bari o yeni, yenilene kadar e, biz de diğer e, insanların şey ay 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 diğer insanların arkadaşlar şeylerine bakın. Burası benim kaydırağım arkadaşlar. Dur bakalım. Yok, bu benim değil. Bu başka birisinin. E, yapmış da kaydırağı nerede? <laughs> Adamın kaydırağı yok. <laughs> E o zaman niye? Ha, o, o burası benim arkadaşlar. Bak. Arkadaş şu çembere e, ay, şurası bak benim arkadaş. Burası benim. Burası başka bir kişi. Burası benim değil. Bunu yapan kişi acayip birazcık saçmalamış. Bir tane bir tane bir tane uzun kaydırak. Hadi ya, of. Uzun kaydırak gelmiyor. Hmm. Of ya. Uzun kaydırak gelmiyor. Ben geldi diye çok sevmiştim. Arkadaşlar ne çabuk bitiyorsun uzun kaydırakları. dört dakika otuz, otuz yedi saniye sonra sıfırlanıyor. Hmm. Neyse ben gidip su kaydırağıma, tamam. Su kaydırağıma gittim. Ee, bu benim su kaydırağım. Şu adamın su kaydırağına gitmek istiyorum. Nasıl bir şey yapmış? Merak ettim. Hmm. Adam kendine e, para kasmak için döngü yapmış. Yani Enfeton, Enfeton mu ne işte öyle bir şey yapmış. Yani dönüyor dolaşıyor yine kendi başına geri geliyor. Bakın arkadaşlar göstereyim. Dönüyor dolaşıyor yine e, bir çukurdan böyle yukarı çıkıp e, oradan e, geri aşağı atlıyor. Bakın. Şöyle havaya kaldırdım de. Bakın arkadaşlar dümdüz gidiyorum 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 gidiyorum. Adam dümdüz yapmış, çok sıkıcı gerçekten. Şu an en sıkıcısı bu arkadaşlar. Gidiyor, dönüyor, dolaşıyor yine. Aa, dönüyor bu sefer buradan. Ya dönmüyor, yukarı çıkıyor. Adam iyi yapmış ha biraz. Yukarı çıkıyor, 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 çıkıyor. Ana bu sanki Ece Arı'nın şeyine benzemiyor mu? Dönüyor buradan.
Döndü. Buradan yukarı çıktı. Yine döndü. Aa, bu Ece Arı'nın şeyi değil mi? Arkadaşlar bu ah YouTuber'ın kaydırağından mı kayıyorum şu an? Ne? Eğer döngü varsa yüzde yüz YouTuber'ın kaydırağı. Döngü varsa yüzde yüz YouTuber'ın kaydırağı. Size söyleyeyim bak arkadaşlar. Döngü varsa yüzde yok değil. Cık, belki de olabilir, hiç bilemem. YouTuber'ın kaydırağı. İsmine niye bakmadım ben? En azından biraz para kazandım. İsmine bakmak istiyorum. Benim kaydırağım arkadaşlar. Ben daha e, yarımda kalmak. Onu devam edeceğim. Oo, adam çok iyi yapmış. Ece, aha. Ece dönencesinde çalışıyor. Hmm, bana bildirimi geldi arkadaşlar onun. E, Ayşe Mece Arı'nın bildirimi. İnşallah buradadır ya. Buradaysa ona vallahi büyük bir hayranım. Gerçi, gerçekten ona hayır, hayranım arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum onu. <laughs> Vallahi siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Seviyorum deseniz eğer yorumlara yazın, kalp koyacağım. Gerçekten. Oo, çocuk ne yapmış? O ne? Oha! Oo, oğlum o ne? Wow! Harika! O ne ya? Onu ben daha almadım. Çocuk ne yaptın sen? Ana! Az kalsın döngü yapacaktım arkadaşlar. Döngü yapacaktım da o ne? Oo, harika. Yine doğmuş bir tane kişi. Aa, o harika. O neydi lan? Oo. Uzun kaydırak hala yok. Gelsin, bir dakika kalmış. Bir dakika içerisinde sıfırlanacak ve yine güncelleme gelecek. Ben de bu arada elimden ay ay kayım. Tamam, kayma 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 sal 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 sal. Oh, tamam, güzel. Atladım. Arkadaşlar e, ben e, şey yapacağım. Şu kalan e, kaydırağımın devamını yapacağım. Şöyle. Hmm, bakalım. Ay ben neyin üzerinden geçtim? Hayır, V P N almayacağım. Oo, tamam. Bu benim mi? Evet benim. Bakalım. Hmm. İnşa ete tıkladım. Oo, bayağı bir şeyim varmış. Tamam, yapmaya devam edelim. Ee, ben en son yeniden doğuş mu istiyordu benden? Bakalım. Evet. Yer sınırına ulaştı. Yeniden doğuş yap diyor. Ama yapmam için birazcık birkaç şey silmem lazım. Böyle şu kamerayı şöyle bu tarafa al. Sorun olmasın. Ücretsiz V P N.
Şey kamerası var. Oy. Şöyle. Heh. Burada var ama buradan sonrasını e, ben bir tane daha yapmam gerekiyor. Ya şöyle kaydırağımı silsem. Al bir şey silsem. E, nereye kadar silsem? Dur. O, o, o çok kötü, çok kötü, çok kötü donuyor, donuyor, donuyor. Donuyor, yukarı çık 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 çık. Küçücük bir alanım var. İlginç. Neyse bakalım. Buradan. Dur ya, ben niye aşağı iniyorum? Çıkmazı güncellenmiş. Çık. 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 Ay, ya uzun kaydırak verin bana. Tipler ya. Kız da sürekli geliyor. Ya kardeşim uzun kaydırak yok mu? Ay Allah'ım ya. Arkadaşlar çok şanssızım ya. Uzun kaydırağım yok. Bir de güncelleme yapacağım. Bakın arkadaşlar e, küçük e, düşüşten koydum. Ama uzun kaydırak da koymam lazım iki tane. O yok işte. Hmm, böyle yani. Ne yapacağım? Ee, bir şeyler yapmam lazım. Of. Hmm. Bu kimin? Şöyle git. Zero günümüne bir su parkı diyor. Böyle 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 ne yapsam? Garip. Ne yapsam? Hmm. Aa, benim bölmem de büyümüş. Oo. Ne diyor? E, arkadaşlar eğer beni kayıt etmek istiyorsanız benim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu yapacağız. Ee, beni kayıt etmek istiyorsanız eğer arkadaşlar burada ismim yazıyor. Bakın hocam. Bakın arkadaşlar. Şu ism. Ay. Dur bir saniye. Şöyle. Hayır beni bırak. Hayır. No. Tamam. Arkadaşlar burada isim yazıyor. Ee, bu ya uf göremiyorsunuz. Ya beni bırakmayacağım, istemiyorum kendimi ha. Arkadaşlar buradaki Can Dostum seksen sekiz yazarsınız arkadaşlar. Hem de Can Dostum e, da iki tane T var arkadaşlar. Yazarsınız eğer beni e, arkadaş isteği gönderip e, birlikte e, oynarız arkadaşlar. Ben her gün e, çevrim içiyim. Bazen e, hafta sonları oluyor çevrim içi oluyorum. Çünkü işlerim oluyor arkadaşlar. E, böyle yani. Hı.
Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tam şu kaydırağı şöyle bineyim, öyle konuşmamı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen like ve abone atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye. Bu bölümün eğer ikinci bölümünü istiyorsanız mutlaka gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Woo. Çok eğlenceli. Ben gidiyorum galiba. Görüşürüz. Woo.